Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte ne yapıyoruz? PES oynayacağız ve takımımı tanıtacağım bir tek. Bakın takımım böyle. Kalede Loris var. Sol bek bu stoper ama sol beke koydum. Burada stoperde Glik var. Bugün iddiaya koyduğum Varane var. Sağda da Ramos var. Onu sağ koyayım dedim. Burada Gabi var. Çok sevmiyorum ama orayı boş kalmaması için oraya koyuyoruz. Burada Fabian Ruiz var. Burada da João Felix var. Burada Milk var. Burada Ronaldo var. Burada da Oliver Giroud var. Bakın burada Piqué var. Ondan sonra Chiellini. Kozalağın yerine aldım onu. Onu bir de bunlar var işte böyle Benitez, Forsberg, işte Pavyon falan. Bakın işte burada Joshua King'im var sadece. İşte böyle takımım. Yani yukarı bakayım potansiyellerini. Güzel. O zaman kötü aslında. Yana bakıyorlar. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.